Merhaba çocuklar. Rapunzel'in sihirli saçlarını dinlemeye hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak, yemyeşil ormanların içinde küçücük bir köy varmış. Bu köyde çok mutlu bir çift yaşarmış. Bir gün bu çiftin çok istedikleri bir bebekleri olmuş. Ona Rapunzel adını vermişler. Rapunzel minicikmiş ama çok güzel bir özelliği varmış. Saçları altın gibi parlıyormuş ve çok güzel uzuyormuş. Ama bir gün kötü kalpli bir cadı bu güzel saçları kıskanmış ve Rapunzel'i yüksek mi yüksek bir kuleye kapatmış. Bu kule o kadar yüksekmiş ki ucu neredeyse bulutlara değiyormuş. Cadı her gün kuleye gelince aşağıdan şöyle bağırırmış. Rapunzel, Rapunzel, saçlarını sarkıt. Rapunzel de upuzun saçlarını pencereden aşağı sarkıtırmış. Cadı da o saçlardan tırmanarak yukarı çıkarmış. Rapunzel kulede yalnız yaşarken zamanını şarkı söyleyerek, küçük kuşlarla sohbet ederek ve resimler çizerek geçirirmiş. En yakın arkadaşları penceresinden içeri uçuveren minik serçeler ve kıkırdayarak yaprakların arasında koşuşturan sincaplarmış. Günlerden bir gün yakışıklı mı yakışıklı bir prens ormanda gezintiye çıkmış. Uzaklardan Rapunzel'in tatlı şarkısını duymuş. Bu ne güzel bir ses böyle demiş ve sesi takip etmiş. Sonunda yüksek kuleyi bulmuş ama kulede kapı yokmuş. Prens şaşkın şaşkın etrafa bakarken birden kötü cadının gelip şöyle seslendiğini duymuş. Rapunzel, Rapunzel, saçlarını sarkıt. Rapunzel saçlarını aşağı sarkıtmış. Cadı da yukarı tırmanmış. Prens bunu görünce hemen bir plan yapmış. Cadı gittikten sonra o da aşağıdan seslenmiş. Rapunzel, Rapunzel, saçlarını sarkıt. Rapunzel önce biraz korkmuş ama yine de tatlı prensin sesini duyunca saçlarını aşağı sarkıtmış. Prens tırmanıp yukarı çıkınca Rapunzel şaşırmış ama bir o kadar da sevinmiş. İkisi hemen arkadaş olmuşlar. Rapunzel kulede ne kadar yalnız kaldığını ve dışarıdaki dünyayı ne kadar merak ettiğini anlatmış.
Prens de ona ormandaki rengarenk kelebekleri, kokulu çiçekleri ve kocaman göllerin üzerinde zıplayan kurbağaları anlatmış. Rapunzel'in gözleri kocaman açılmış. Heyecanla dinlemiş hepsini. İkisi birlikte bir plan yapmışlar. Ertesi gün prens yanına güçlü bir halat getirecekmiş ve Rapunzel'i özgürlüğüne kavuşturacakmış. Sabah olmuş. Erkenden, güneş henüz gülümserken prens gelmiş. Yanında parlak bir halat varmış. Rapunzel saçlarını sarkıtmış. Prens yukarı çıkmış ve halatı pencereye bağlamış. Beraber dikkatlice aşağı inmişler. Rapunzel ilk kez çiçeklerin kokusunu gerçekten duymuş. Çimenlere çıplak ayaklarıyla basmış ve gökyüzünün ne kadar büyük olduğunu görmüş. Rapunzel ve prens ormanın en güzel yerine gitmişler. Orada minik bir ev yapmışlar kendilerine. Rapunzel her gün kuşlarla şarkı söylemiş. Sincaplarla saklambaç oynamış. Saçlarını istediği gibi kısacık kestirmiş. Çünkü artık özgürmüş. Ve Rapunzel her zaman şöyle dermiş: Özgürlük kocaman bir gülümseme gibidir. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri Rapunzel'e, biri prense, biri de gülümseyen sana.